Bugün bölüme devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Of. Ay bugün çok güzel bir sabah ya. Çok mutluyum çünkü tatile gideceğiz. Hemen bavulları hazırlayalım. Ayaz hadi uyan bak, tatile gideceğiz. Ayaz. Ay uyandım ya. Hemen hazırlanalım çünkü birazdan çıkacağız ya. Tamam. Hadi hazırlanalım. Tamam. Çocukları uyandıralım mı? Yok ya, onlar uyusunlar, sonra bize kızıyorlar. Çok çabuk uyandırdınız diye. Tatile uygun olan şeyleri götüreceğim. Bir tane mayo. Bir tane daha mayo. Uf, bu tüllü çok yakar. Bu da tatil sonuçta. Hmm, bu da değil. Hmm, pareo. Bu elbise çok kötü. Hmm. Bu da geceleri rahat olabilmek için. Bir tane de güzel bir şunu alalım. Yeter bu kadar. Bir de şöyle bakım kremlerimi alayım. Ay nereye uçtu? Evet, bir bu. Bir bu. Bir de bunu alacağım. Makyaj malzeme kullanmıyorum ama ama şunu alacağım. Bir de şu kremi alayım. Kapatamadım. Hı. Telefonumu da elime alırım. Giderken ne giyinsem ki ben? Şunu giyeyim. Ay geceliğim. Az kalsın unutuyordum yani. Ya bunu kapatması çok zor. Heh, kapat. Ben hazırım. Tamam, hızlıca ben de hazırlanayım. Giderken şunu giyivereyim. Sonra tabii ki bornoz. Seninkini de benimkini alıyorum. Orada verirler aslında, gerek yok. Tamam, orada verirler. Ee, bunu, şunu, bu değil, bunu, bunu ve geceliğim. Bu kadar. Tamam, benimki de hazır. Hadi gidebiliriz artık. Telefonumu da alayım. Hı. Tamam hadi, inşallah hazırlanmışlardır. Yolda giderken ararız. Geldik. Hadi gidelim. Hadi ara sana. Ay ben şunu kapatayım, dünden beri açık burada. Tamam. Bunlar da yıkanmış burada. Aman bir şey olmaz, hadi. Gel. Çocukların anahtarı var değil mi? Var var. Hadi gidelim.
Ay hadi geç kalacağız ya. Üf, tamam geldim. Uf, geç kaldık, hadi hızlı olun. Tamam. Ay burası mı? Evet. Çok güzel değil mi? Aynen, çok güzel bir yere benziyor. Aa, merhabalar. Bavullarınızı alabilir miyim? Tabii buyurun. Koyayım. Verin. Ah, çocuğu ben tutayım birazcık da. Benim de şöyle vardı bavulum. Hı, tamam. Siz şurada ee, şeylerinizi alabilirsiniz. Tamam. Merhabalar. Ee, tut canım sen iki dakika şu çocuğu. Merhaba. Telefon nerede? Çantama koydum ya. Çantamda telefon. Tamam. Merhaba efendim. Evet. Rezervasyonunuz var mıydı? Evet, biz ben dün e, rezervasyon almıştım iki günlüğüne. Adlarınız nedir? Ee, benim adım Ayaz. Ee, benim adım Ece. Ee, benim adım Enes. Ee, benim adım da Hülya. Ay bir saniye. Ee, çocuğa zaten para almıyoruz. Ona gerek yok. Neyle ödeyeceksiniz? Ee, biz ödemiştik karttan ama telefondan. Ha öyle mi? Evet. Tamam. O zaman bu sizin anahtarınız. Şu da sizin anahtarınız. Bunlar da bunlar oda kartlarını şöyle vereyim. Buyurun siz de bunu tutun. Bavullarınızı getirirler. Bu arada yemek saatlerini de haber verir e, şuradaki hanımefendi size bavulları getirdiğinde. Merak etmeyin, çıkabilirsiniz odalara. Tamam. Hadi gelin. Ay, çok heyecanlı ya. Evet. Hadi. Ah galiba burası bizim. Bir saniye bakayım da. Aa, evet iki yüz otuz sekiz şu oda bizim. Yani bu oda bizim.
Ha pardon pardon. Ee, ben de geldim. Sizin oda yukarıda galiba. Bakayım bir. Bir saniye bakayım ben. Evet, bizim oda yukarıda. Tamam, çıkalım biz. Ay hemen açalım. Sen aç. Yani kartı şey yapacağım. Ay bir saniye, şunu alsak olmuyormuş. Neyse olmuyor. Evet. Ay anahtarı şöyle bırakalım. Bunu da böyle bırakalım. Hadi gel biraz odamızı gezelim ya. Çok güzel. Ne de olsa ben aldım değil mi? Biz de mi odamızı böyle yapsak? Gerek yok canım. Neyse. Hadi. Telefonları şöyle koyalım. Ay çok güzel ama gerçekten. Ay duş alanına bak. Bebek şeyi de var. İnşallah yukarıda da vardı. Ay çok güzel. Sadece burayı kapatıp duş da alabilirim. Çok keyifli olacak. Ay kıyafetlerimiz gelse de bir dizsem. Ay ne oldu? Ben hemen şurada biraz oturacağım. Ay ben de şurada birazcık dinleneceğim, oturacağım. Yatak yumuşacık. Burası da bizim galiba. Bak bakalım. Evet burası bizim. Hadi gidelim. Okut. Açtım ben. Hadi gidelim. Ay çocuğa beşik var mıdır acaba ya? Ya onun için yukarı çıktık ya. O alt kattaki odalar beşiksizde. Ah bak işte burada. Ay oda da mükemmelmiş. Ay evet. Şunu şöyle şuraya bırakalım da. Yatıralım çocuğu. Orada uyusun. Şu bir de şurada kalsın. Telefonu şuraya koyayım. Ay çok güzel bir yatak ya. Ay evet. Peki burası niye boş ya? Şöyle bir şey koysalardı. Ay kapatamıyorum da. Aman böyle duruversin. Tam çok sıcak yani. Aynen. Ay getirdim şunları. Tık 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 tık.
Ay ben bakarım canım. Ay arkada kaldım. Ah, merhaba. Merhaba, sizin bavullarınız şunlardı galiba, buyurun. Ay şuraya koyun. Ben o kadar şişko muyum yani? Taşıyamam onları. Tamam efendim. Bunlar sizin değil mi? Evet. Suratıma kapattı kadın ya. Bu işleri de hiç yapmak istemiyorum. Ne diyor bu ya? Aman bana ne ya? Ben şunları bir düzenleyeyim de benim işim o. Evet. Tık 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 tık. Ay ben bakarım canım. Ay ben bakarım canım. Arkada kaldım. Ah, hoş geldiniz. Aa, buyurun bavulları getirmiştim ben. Tamam. Bu da suratıma kapattı. Bu da bu da bu da. Ben çirkin miyim de suratıma kapattı? Ay ben de şey yapayım. İlk şuraları bir temizleyeyim de. Sonra patron bana kızıyor. Ah, şöyle bir elden geçiverse yeter. Hmm. Yeter bu kadar. Şöyle şuraları da sileyim. Şöyle parmaklarını değdirdiler o kadar. Buraları da silelim. Hmm. Tamam. Oh. Çık ineyim ben. Ben de şunları düzenleyeyim. Ay, tontişime bak benim. Mışıl mışıl. Ay dolap yok burada ya. Çekmeceye mi koyacağız biz şimdi? Galiba. Uf neyse ya. En azından boştu. Seninkiler zaten önemli değil. Şöyle dizi verdik mi yeter. Budur. Ama benim bak çocuğuma ne güzel şeyler de getirmişim. Tabii ki şu. Evet. Oje getirdim. Tabii ki en sevdiğim ojelerimi.
Ay ben mayo getirmedim bu arada. Neyse şeyin Ece'nin mayolarından giyerim. Bunlar da şurada duruversin. Bunu da şöyle koyalım. Ay mis gibi oldu. Hadi gel yemekhaneye inelim. Çocuğu da götürelim. Tamam götüreceğiz herhalde. Gel oğlum. Hadi gidelim. Şu anahtarı al. Hatta kartı alalım. Kartla da açılıyor. Hadi gidelim. Bunu da burada bırakmış kadın. Aman. Tık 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 tık. Ah geldiler galiba. Yemekhaneye gidecekler herhalde. Hadi gel biz de gidelim. Ee, şey nerede? Bir saniye telefonları alalım da. Oda kartımız ha orada. Tamam hadi gel. Gel kartı alalım. Ben de dursun. Hadi. Ha, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hadi gidelim. Ah, hadi gelin. Ay gideyim de sorayım şunlara bir. Ee, efendim yemekhaneye mi gelmiştiniz? Evet. O kartları bana verin. Ben size sonra geri vereceğim. Ee, siz şu tarafa gidin. Orada hmm, yemekler olacak. Kasayı geçtikten sonra. Oradan tabak alın. İstediğiniz yemekleri doldurup şu tarafta yiyebilirsiniz. Tamam. Çocuğum benim. Neyse. Bu, ben şuradayım. Bunları almak için gelebilirsiniz tekrardan. Tamam. Hadi gidelim. Hmm, burasıymış. Şuradan tabak alalım. Alın. Yani. Alın bakalım beyler. Hadi dolduralım. Ay, ekmek, ben diyet yapıyorum. Biz alırız vallahi. Siz neyi almadınız ki zaten? Pastaya gerek yok. Ee, bebek maması benim için olur. Şöyle.
Ee, patates kızartması ben alacağım. Ben almayacağım. Siz de hiçbir şey almıyorsunuz canım. Ay bak dondurmaya hayır diyemeyeceğim. Çok severim. Ben de. Siz de ilkten tatlıları doldurdunuz ama yani. Kapanmıyor ha. <gasps> Ay işte benim sevdiklerim. Tavuklu pizza ve sucuklu pizza. Ben de karidesli pizza sadece. Hmm, ben pizza sevmem. Ay yumurta da alırım ben. Oh, sağında yumurta. Mis gibi. Ay. Şöyle iki tane alayım da. Oh bir de sandviç dolduralım. Oh bir de sandviç ben de. Iy, öğlen yemeği aman kahvaltıda onları mı yiyeceksin? Biz kahvaltıya uygun aldık en azından. Ay aman. Üf yalan açıyorum. Bu arada burada öğlen yemeği var mı acaba? İnşallah vardır. İnşallah yoktur. Çünkü ben diyet yapıyorum. Ben de diyet yapıyorum. Onun için azaldım. Yani şundan iki tane aldığıma bakmayın. Çok sevdiğim için. Neyse. Ay bir saniye ya. Aman. Şundan bir tane daha alsak. Tamam. Hadi gelin. Gidelim de yiyelim. Efendim bir dakika durabilir misiniz? Ee, en sonda size özel masa ayırttık. Orada yiyeceksiniz siz. Tamam. Güzeldir umarım masa. Güzel efendim. Hadi. Biz şuralara oturalım. Biz de şöyle. Şu ekmeği çeksek buradan. Sonra tabakları koyalım. Tamamdır. Hadi yiyelim. Ay çok yedik vallahi. Ay evet ama doyduk en azından. Bunlar doymadı bile. Yo doyduk, nereden çıkardınız doymadığımızı? Aynen. Ay. Hadi siz orada giyinin, biz de şimdi giyiniriz ama siz giyinesiye kadar. Tamam. Şöyle ilk güneş kremi sürelim. Ne gerek varsa. Evet, şu benim de. Asayım. Bunlar bizim değil. Bu da benim. Heh. Tamam hadi gel. Ah biz giyindik. Siz orada durun, biz burada. Tamam.